Selam, evet yaklaşık 2 aya yakın atmadığım oyun videosu bugün geldi. Bu videoyu tamı tamına 6. Çekişim artık yeter yani. Hepsinde kayıt duruyor, çıldırdım. Neyse evet oyuna geçelim, kapıyı kilitlenmiş hanımefendi. Zili çalalım ki iş çıkarmış olalım, kapıya kadar yürüsün. Ev büyük ya, yavaş yavaş geliyor. Hayır, tek kişi ne yapacaksın sen bu kadar büyük evi? Hadi ama. Şükür geldi. Ana kadın takıldı ya. O orada boşluğa doğru yürürken biz devam edelim, bu kırıcı alıyoruz, cam kıracağız. Hedef yukarı bacım. O nerelere geldik, neresi burası? Şimdi şu et şeysini alacağız çünkü lazım. Görmemişim sayıyorum. Lan bir anda çıkılır mı öyle, tövbe yarabbi ya. Şu evde gerçekten bir akıllı biziz, herkes tuhaf ha, bu ne böyle? Atlayacaktım ama aşağıda takıldığı aklıma geldi, diğer taraftan atlayacağım o yüzden. Arkadaşlar siz gerçekten iyi değilsiniz. Anam. Ih ne oldu be? Neredeyim ben? Piyanonun içine girmişiz ya. İstesem giremem ama. Açık delireceğim he, tekrar başlayamam. Hadi yaparsın paşam, inanıyorum, çık. Yeminle çıktım çıktım agara çıktım da çıktım. Daha demin ne dedim ben öyle, neyse 6 kere oynadım 4 günde desturda yandım, çaktırmadan koymamız gerekiyormuş. Kesinlikle çaktırmadan. Vallaha da koydum. Kırma şeysini de yaptık. O neler var. Ev oturmaya mı geldik?
Tak bakayım şöyle Ankaralı Namık şöyle ooo <laughs> oynayalım değil mi? Şşt, sevmez misiniz? Ne güzel değil mi?
Öhüm neyse güzelmiş ama. Evet izleyelim, bu sefer susacağım.
Şemame, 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 buke, dotmame, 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 buke, we, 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 şemo, we, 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 kurbana teme şemo.
컴백이 아냐 떠난 적 없으니까 고개들이 돌아 진정해 못 걷길라 분홍빛의 얼음 drip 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 freeze 'em on sight. Shut it down. What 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 what.